Değerli izleyenler, kitap yazabilmek için danasını satarak bilgisayar alan ilkokul mezunu kadın, Hatay Kadın Girişimciler Derneği ve gazeteci Metin Uca'nın desteğiyle kitap çıkardı.
Hataylı ilkokul mezunu Hatice Elveren Peköz'ün yıllardır kurduğu yazarlık hayali gerçek oldu. Kitap yazabilmek için danasını satarak bilgisayar alan Peköz, Hatay Kadın Girişimciler Derneği ile gazeteci Metin Uca'nın desteğiyle kitap çıkardı. Yıllardır kaleme aldığı öykülerini Yeminli Kitap isimli eserde toplayan Dörtyol ilçesine bağlı Yeşilköy beldesinde oturan 4 çocuk annesi 50 yaşındaki Hatice Elveren Peköz, Antakya Belediyesi Eski Hizmet Binası'nda imza günü düzenledi. Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İl Milli Eğitim Müdürü Cafer Tulmaç, Yeşilköy Belediye Başkanı Fatma Görgen ile vatandaşların katıldığı törende konuşan Hatice Elveren Peköz, sürekli kitap okuyarak kendini geliştirmeye çalıştığını söyledi. Kitap çıkarma hayaliyle 2003 yılında danasını satarak dizüstü bilgisayar aldığını anlattı. Peköz, Hatay GAGİT ile gazeteci Metin Uca'nın desteği sayesinde 40 yıllık hayalim gerçek oldu dedi.
Son olarak önce iyilik çıkmış yola, ardından güzellik, sevgiyle el ele. Oysa hepimizin aradığı aynı. Güzel ve iyi yürekli, merhametli insanlarmış. Meğerse o insanların tümü Türkiye'de Antakyalıymış.
Türkiye'li ve Antakyalıymış.
İlk etapta 500 adet bastırılan kitabın büyük ilgi gördüğünü belirten Hatay Kadın Girişimciler Derneği Başkanı Belgin Ünal, Peköz'ün gayretinin herkese örnek olması gerektiğini kaydetti.
Böylesine güçlü, hedefi olan aydınlık kadınların var olduğu bir ülke Ulu Önder Atatürk'ün hayaliydi. Bu hayale ortak olarak yılmadan başarmak için çalışmak, işbirliği yapmak, bilgi ve tecrübelerimizi paylaşmak, eğitim desteği sağlamak, sosyal statüde ve özellikle ülke ekonomisinde onların varlığını güçlendirmek GAGİT olarak görevimizdir.
İkinci Adam yayınlarından çıkan kitabın imza gününe katılan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş da Peköz'ü tebrik ederek her konuda kadınlara destek vermeye hazır olduklarını söyledi.
Zahmet var. Biz kadınlarımızı, annelerimizi, bacılarımızı, kız kardeşlerimizi yanımızda görmek istiyoruz. Hep yanımızdalar zaten. O yüzden toplum olarak birlik, beraberlik içerisinde herhangi bir ayrım yapmadan memleketimizin geleceğine yatırım yapalım diyoruz. Çünkü geleceğin yatırımı sizlerin elinde.
Konuşmaların ardından Hatice Elveren Peköz, Yeminli Kitap adlı ilk kitabını imzaladı.